Merhaba sevgili seyirciler. Sağlık Vakti programı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Bu haftaki konuğumuz ortopedi uzmanı operatör doktor Ferdi Sarı. Konumuz diz kireçlenmesi. Kıymetli vaktinden zaman ayırıp programımıza katıldığı için çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Soruları geçmeden önce kendinizi tanıtır mısınız?
Ben bin dokuz yüz seksen bir Gaziantep'in İslahiye ilçesi doğumluyum. İlk ve orta öğretimi burada tamamladıktan sonra Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tıp eğitimimi tamamladım. Ardından Doktor Lütfi Kırdar Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ortopedi ve travmatoloji uzmanı unvanını aldım. Yaklaşık bir aydır kendime ait muayenehanemde çalışmaktayım.
Hocam biliyorsunuz insanlar hayati fonksiyon öneren baş ya da göğüs kafesi ya da karın gibi organlarla ilgileniyor daha çok. Ama belli bir yaş, şey, kol ve bacaklarla pek ilgilenmiyoruz. Ama belli bir yaşa geldikten sonra vücut sinyal vermeye başladığında o zaman kol ve bacaklarımız olduğunu hatırlayıp hemen ilgilenmeye başlıyoruz.
Evet.
Bunların başında da gelen diz kireçlenmesi. Peki diz kireçlenmesi nedir hocam? <clears throat>
Diz kireçlenmesi dizin normal hareketleri sırasında hastanın ağrı hissetmesini engelleyen, o harekette herhangi bir problem oluşmasını önleyen kıkırdakların zamanla harabiyetine bağlı olan bir hastalık. Yani aslında bir kıkırdak hastalığı, oradaki kıkırdaklardaki problem ediyoruz diz kireçlenmesi.
Peki diz kireçlenmesinde hastalarda genellikle hangi belirtiler görülür?
Şimdi ilk görülen belirti çoğu hastalıkta olduğu gibi ağrı. Hastanın normal yaşam fonksiyonları sırasında olabileceği gibi ilerleyen düzeylerde istirahat ağrısı şeklinde de karşımıza çıkabilir. Bir başka belirtisi diz bükmede zorluk. Özellikle fleksiyon dediğimiz dizi kendine çekme sırasında hastanın ağrı hissetmesi. Bir başka belirtisi de yine dizin hareketleri sırasında hastanın dizden duyduğu sesler olabilir.
Peki hocam dizimizde hissettiğimiz her ağrı diz kireçlenmesi midir?
Tabii ki değil. Ya, yani şöyle denilebilir. Belli bir e, öykü alınıp e, muayene edilip tetkikler yapıldığı zaman ancak öyle teşhis konulabilir ama yaş olarak bakarsak yaklaşık yüzde sekseni doksanı diz kireçlenmesi diyebiliriz belli bir yaştan sonra.
Yani mesela spor yapanlarda daha çok hani menisküs yırtılması vesaire ya da bir ani hareket esnasında kaynaklanan dizlerde de sorunlar karşılaşıyor.
Tabii.
Peki bu durumda diz kireçlenmesiyle menisküs ya da herhangi bir şeye ayırt edici tanılar ya da belirtiler nelerdir?
Şimdi ilk önce hastanın öyküsünü alıyoruz. Şikayetin ne zaman başladı, herhangi geçirdiği bir travma var mı, herhangi bir hastalığı var mı, bunlara bakıyoruz. Hastanın muayenesini yapıyoruz. Ardından görüntüleme yöntemlerine geçiyoruz. Görüntüleme yöntemlerinde de ilk olarak röntgenle başlayıp daha sonra M R vesaire diğer yöntemlerle teşhisi koyuyoruz.
Yani son e, teknolojiye göre e, teşhis koymada e, en çok neleri kullanıyoruz ya da son teknolojiye görüntüler nelerdir? Ya da sadece görüntü yeterli oluyor mu hocam?
Şimdi diz, şimdi diz kireçlenmesi olarak düşünecek olursak, eğer öyle bir tanıda e, şüphemiz varsa, hastanın muayene bulguları ona uygunsa ilk aşamada bizim için klasik röntgen görüntülemesi bizim için yeterli. Tabii ki daha ileri düzey görüntüleme olarak M R'ı kullanıyoruz. M R daha çok sporcu yaralanmalarında menisküs, ön çapraz bağ, arka çapraz bağ yaralanmalarında daha teşhiste daha çok kullandığımız bir yöntem.
Diz kireçlenmesinin ama yüzde doksan doksan beşine klasik röntgenle teşhis koyabiliriz.
Peki diz kireçlenmesi tanısı koyduk. Bu saatten sonra tedavi aşaması nedir, neler yapılır?
Şimdi hastalığın evreleri de bunun için önemli. İlk evrelerde, yani hafif evrelerde hastaya antienflamatuar dediğimiz ağrı kesici özelliği de olan ilaçlar verip yaşamında dikkat edeceği şeyleri söylüyoruz. Bunlar da nedir? Dizini zorlayacak faaliyetlerden kaçınması gerekiyor. Özellikle dizi tam bükerek oturma gibi ya da aşırı merdiven inip çıkma gibi faaliyetlerden sakınmasını söylüyoruz. İlaçla ilk tedaviye başlıyoruz.
Peki ilaç yeterli olmadıysa ilaçtan sonraki tedavilerde hangi tedavileri uygulamamız gerek? Sonuç alamadık, hasta ve şikayetler devam ediyor.
İlaçtan sonra evet, bizim e, kullandığımız ekleme yönelik tedavilerimiz var. Bunlar direkt ekleme zerk edilen ilaçlar ya da P R P dediğimiz hastadan e, elde edilen, tedavi eden e, serumlar gibi tedavileri hastanın dizine enjekte ederek bir sonraki tedavi aşamasına geçebiliyoruz.
Peki hocam bu dize enjekte edilen sıvılar ne kadar süredir? Yani mesela bir aylık mı, beş aylık mı, bir yıllık mı, iki yıllık mı? Onların ömür süreleri, süreleri ne kadar içinde?
Evet, bunların, bunların, bunların e, aslında klasik halk arasında da bilinen bir aylık, üç aylık, altı aylık, yıllık tabirleri çok doğru değil. E, miligram olarak düşündüğümüz zaman düşük dozlardan yüksek dozlara kadar miligramları var. Hastanın dere, e, diz kireçlenmesinin derecesine göre üç doz çeşitli miligramları uyguladığımız zaman ortalama bir yıl ila beş yıl arası sonuç almayı bekliyoruz.
Peki hocam eklem içi enjeksiyon tam olarak nedir?
Eklem içi enjeksiyon temeli hyaluronik asit denen maddeden oluşan diz kıkırdağını yenileyen ve hastanın ağrısını kesmeye yönelik ve hastalığın ilerlemesine yönelik uyguladığımız bir tedavi yöntemi.
Herkese peki enjeksiyon yapılıyor mu hocam? Yapılmayan hastalar var mıdır? Çünkü yani her hastaya bazı ameliyatlar yapılamadığı gibi mesela ileri evre bir diyabet ya da tansiyon hastasında anestezi risklerinden dolayı. Peki eklem içi sıvılarda da bu tip herhangi bir engel olan bir durum var mı? Yoksa herkese yapılabiliyor mu?
Eklem içi sıvılar ihtiyacı olan her hastada uygulanabilir. Yüksek teknolojiyle üretilmektedir ve tüm kullanılan eklem içi enjeksiyonlar Sağlık Bakanlığı'nın Ü T S kaydı dediğimiz denetiminden geçmiştir. Bu yüzden herkeste uygulayabiliriz.
Yani herhangi bir yan etkisi ya da komplikasyonu yok.
Yan etkisi tabii ki her şeyin yan etkisi olabilir. Her kullanılan ilacın, her kullanılan molekülün yan etkisi olabilir. Bazen ağrı şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Hasta orada dizinde reaksiyon şeklinde karşımıza çıkabiliyor ama bunlar yüzde bir ila beş arasında görülen ve zamanla geçen şikayetler oluyor.
Diz içi sıvı enjeksiyonu yapıldıktan sonra ağrı hemen kesiliyor mu yoksa devam ediyor mu? Nasıl? Ya da kaç gün sonra?
İçine ağrı kes, içine ağrı kesici ilaçlar da koyduğumuz zaman ağrıyı ilk aşamada kesebiliyoruz. Ama bu yaptığımız tedavi hemen ağrı kesici özelliği olsun diye yapılan bir tedavi değil. Oradaki kıkırdağı zamanla yenilemesi gereken bir tedavi olduğu için belli bir zaman alacağını, hastanın ağrılarının tamamen geçmesinin birkaç ay bulabileceğini hastaya anlatıyoruz tabii.
Peki P R P nedir hocam yapılan diğer tedavide?
P L T, platelet rich plazma açıklaması. E, bu da nedir? Hastadan e, belli bir mililitre kan alıp bunu santrifüj cihazında ayrıştırıp oradaki trombosit dediğimiz kan, kanı pıhtılaştıran hücreleri ayırıp hastanın hasarlı kıkırdak bölgesine veriyoruz. Bunun ismi P R P oluyor. Yani plateletleri kıkırdak hasarlı bölgeye serum şeklinde zerk ediyoruz.
Yani bu o zaman diğer tedavi şeylerine göre daha kolay, yani her hasta yapılabilen bir şey. Çünkü hastanın kendisinden evet.
Tabii bu
alınan bir plazma ile yapıldığı için.
Evet, aynen öyle. Yan etkisi de olmuyor. Hastanın kendi hücreleri olduğu için herhangi bir yan etkiyle de karşılaşmıyoruz.
Son yıllarda artık her alanda kök hücre
Evet.
şey, avantaj olmaya başladı ya da favori olmaya başladı. Kök hücre nedir? Nasıl uygulanıyor hocam diz kireçlenmelerinde?
Kök, kök, kök hücre e, hastalarda daha çok ameliyathane şartlarında uyguladığımız bir yöntem. Nasıl kök hücreyi elde ediyoruz? İki yöntemimiz var. Bir tanesi karın yağından alınma, bir tanesi de ilyak kanat dediğimiz leğen kemiğinin üst bölgesinden e, alınarak o belli işlemlerden geçerek vücudun kök hücre dediğimiz büyüme hücrelerini, yenile, kendini yenileyen hücreleri ayrıştırıp yine iğne ile daha çok artroskopi dediğimiz yöntemle yapıyoruz. Yani hastanın dizine kamera yerleştirip görerek tam o noktaya kök hücreleri veriyoruz ve belli aşamalardan sonra hastanın kıkırdaklarının yenilenmesi için yenilenmesini takip ediyoruz.
Diyelim ki kök hücre yapıldı. Bu tekrar yenilenebiliyor mu hocam yoksa bu ömür boyu mu?
Kök hücre genelde tek sefer yapılan bir yöntem. İkinci, üçüncü sefer yapmak çok anlamlı değil. Hastaya yaptıktan sonra belirli iyileşme periyotlarında, yani üç ay, altı ay, bir yıl takip edip bizim de önerdiğimiz şeyleri hastanın yapmasını istiyoruz. Özellikle egzersiz, kıkırdak yenileyici ilaçlarla kök hücrenin etkisini artıran tedavilerle birlikte kombine ettiğimiz zaman tek sefer çoğu hastada başarılı sonuç alıyor.
Yani kök hücre bu durumda herhalde bütün hastalara yapılabiliyor.
Evet, daha çok e, hafif orta evrelerde tercih ediyoruz. Çünkü ileri evrelerde kök hücre o kadar geniş alanda bir kıkırdak hasarını yenileyemez. E, üçüncü ve dördüncü evre dediğimiz ileri derece diz kireçlenmeleri hariç diğerlerini de uygulayabiliyoruz.
Peki bu bahsettiğimiz e, tedavi yöntemleri tedaviye yanıt vermedi. Bundan sonra nasıl bir yol izleyebiliriz? Neler yapmamız gerekli hocam?
E, şimdi bu tedavileri e, yaptığımız hastaların e, özellikle kireçlenmenin hafif evrelerinde olduğunu düşünmek lazım. Eğer bu hastalar bu tedavilerin hiçbirinden fayda görmezlerse tabii ki açık ameliyat tekniklerine geçiyoruz. E, açık ameliyat tekniklerimiz de bayağı bir geniştir ortopedide. Yani hastaya kapalı yöntemlerle ve doğal yöntemlerle çözüm olamadığımız zaman Günlük hayatını etkileyecek kadar ağrısı varsa, bununla yaşamak istemiyorsa açık ameliyat tekniklerini öneriyoruz.
Peki total diz protezi ne demektir? Daha çok hastaların merak ettiği, çünkü oraya bir e, dışarıdan bir madde ya da yani bir oraya cihaz konuyor.
Evet.
İnsanlar ister istemez bir tedirgin oluyorlar. Yani nasıl olur, ne yapılabilir, ağrı kesilir mi ya da daha çok ağrı yapar mı gibicesinden. Bu durumda diz protezi nedir hocam?
Diz protezi e, hastanın hasarlı diz kıkırdağı belli yöntemlerle tıraşlanıp, yani aslında şöyle bilinen yanlış bir kanı var, benim kemiğim kesiliyor vesaire tarzında. Aslında oradaki hasarlı bölgeyi oradan alıp oraya bir e, kaplama tarzında yerleştirilen bir implant. E, iki komponent oluşuyor. Bir dizin üst tarafındaki femur kemiğine, bir de alt tarafındaki tibia kemiğine yapay bir eklem oluşturulup hastanın ağrısız bir şekilde yürümesi ve hayatını idame ettirmesini sağlamak için kullanılan bir implant.
Hocam peki protez daha çok kimlere yapılıyor?
Protez daha çok ileri evrede, yani diz kireçlenmesi ileri evrede olan hastalar için bir tedavi seçeneği. Hafif evrelerde total diz protezini kullanmıyoruz. İleri evrelerde ve hafif evrelerde olup, hafif orta evrelerde olup hiçbir şekilde çözüm alamadığımız hastalarda e, total diz protezini uyguluyoruz. Genelde orta ileri yaşlarda kullanılan bir yöntem, fakat bazen genetik olarak genç yaşlarda da ileri evre kireçlenme olduğu zaman yine total diz protezini kullanabiliyoruz.
Yani çok hastalıkta mesela genetiklik vardır. Hocam diz protezinde genetiklik var mıdır?
Tabii ki diz protezinin de zaten e, ortaya çıkmasındaki en önemli etkenlerden birisi genetik faktörler. Hastayı sorguladığımızda işte kardeşi, annesi, halası, teyzesi bunlarda da olduğunu teyit ediyoruz büyük çoğunlukla.
Peki hocam dediğim gibi birçok hastalıkta genetik olduğu gibi mesela ya da kadınlarda ya da erkeklerde daha fazla görülüyor ya da yaş ortalamaları değişiyor. Diz kireçlenmesinde de kadın ya da erkek oranına, oranlamasına göre hangisi fazla ya da daha çok hangi yaşlarda görülür?
Tabii kadınlarda çok daha fazla görülüyor erkeklere göre. Onun dışında yaş olarak da e, orta ileri yaş hastalığı genel olarak e, kırk beş ellili yaşlardan sonra başlayan bir hastalık.
Peki kadınlarda daha çok görülmesinin sebebi neden kaynaklanıyor hocam?
Yani kadınlarda e, daha çok görülmesinin sebebi daha çok e, hormonal faktörlere bağlanmış olabilir. Onun dışında e, biraz kilo çok etkiliyor diz eklemine binen yükü. E, hastanın kilosu fazla olduğu zaman oraya binen yük fazla oluyor ve kıkırdak zorlanıp orada erimeye başlıyor. Bu yüzden kadınlarda görülme sıklığı biraz farklı. Bir de malum e, ev işleri, çömelerek iş yapma ya da bağ bahçe işi yapma, tarımla, hayvancılıkla uğraşma, bunlar da diz, protez, diz kireçlenmesini tetikleyen şeyler.
Tam onu soracaktım. Kilonun etkisi var mı diye hocam cevapladınız.
Sevgili seyirciler, hocamızın bahsettiği gibi, yani bunu ben her programda, her bölümde bahsediyorum. Her zaman sağlıklı yaşamak, spor hayatımızın bir parçası olduğu için bunu devamlı söylemem gerekli. Sağlıklı beslenmemiz gerekli. Eğer fazla kilolarımız varsa bunu vermemiz gerekli ve mümkün mertebe bir şekilde en az otuz dakika yürüyüş yaparak ya da farklı egzersizler yaparak spor yapıp daha sağlıklı yaşamamızı sağlamamız gerekli. Peki bu durumda ameliyat süreci nasıl işler? Biraz önce protez ameliyatından bahsetmiştik hocam.
Evet.
O ara yaş ya da genetik konusunu merak ettiğimiz için onu sormak istedik. Tekrar protez ameliyatlarına dönecek olursak ameliyat süreci nasıl ilerler ya da ameliyatlar ne kadar sürüyor? Çünkü halk bunu haliyle merak ediyor. Çünkü insanlar korkuyor, anesteziyle uyanıp uyuyup uyanamazsak ya da yeni bir cihaz yerleştirildiğinde vücudumuz nasıl tepki verecek?
Evet.
O süreçler ne kadar sürecek diye bunları merak edip soruyorlar.
Şimdi hasta ilk önce ameliyat kararı verdikten sonra biz onun bütün tetkiklerini yapıyoruz. Gerek dahili kan tahlilleri, kalple ilgili tetkikleri yapılıp anestezi hekimimiz hastanın ameliyatla ilgili bir riski var mı yok mu, varsa ne kadar, bunları belirliyor. Yani hastayı hemen öyle karar verip ameliyata almıyoruz. Önce bunu önce hazırlayıp o şekilde ameliyata karar verip gününü belirliyoruz. Ameliyat e, anestezi işlemleriyle birlikte ortalama bir ila bir buçuk saat arası sürüyor. E, ameliyat bittikten sonra hasta bir gün yatak istirahatinde kaldıktan sonra dren denilen oradaki kanı temizleyen hortumları çekilip ertesi gün yürüteçle yürümeye başlıyor. Yani hasta yine halk arasında konuşulan bir şey, bir ay, üç ay yatıyor diye bir şey yok. Ertesi gün destekle yürümeye başlıyor. Yaklaşık on beşinci günde tek desteğe düşüyor. Birinci ay civarında da desteksiz yürüyor.
Peki bu ayağa takılan protez çeşitleri nelerdir hocam?
Şimdi protez çeşitleri teknolojik olarak çok farklı farklı protezler var. İşte arka çapraz bağı kesen, koruyan, hareketli, sabit protezler denen teknolojik olarak çok protez var. Bir de son dönemlerde popüler olan ve e, yüksek teknolojiyle üretilmiş robotik cerrahi yöntemleri var. E, yani teknolojik olarak çok çeşitliliği var. E, son dönemlerde, son yıllarda özellikle yerli teknolojinin çok gelişmesiyle birlikte yerli protez de çok sık kullanıyoruz. Bir de e, yurt dışından, gelişmiş ülkelerden ithal, ithal, ithal edilen yabancı protezler var. Yani çok çeşitlilik göstermekte protez çeşitleri.
Diyabet hastalarının hani yaraların iyileşmesi biraz fazla uzun sürüyor gibi ya da yaşlı hastalarda ya da sigara kullanımında gibi. Peki hocam e, bu protez operasyonlarında iyileşme süreci nasıl oluyor?
Hı hı.
Ne kadar sürüyor yani?
Yaklaşık on beş gün dikişleri kalıyor hastanın. on beş ila yirmi gün civarında dikişleri kalıyor. Ondan sonra dikişlerini alıp e, yara iyileşmesini sonlandırıyoruz. Hasta ameliyat olduktan ertesi gün bile su geçirmez bant yapıştırıp banyo yapabiliyor.
E, dikiş alma süreci, yara süreci de on beş maksimum yirmi gün, yani üç hafta kadar sürüyor.
yirmi gün sonra kendi işlerini kendi görebiliyor hasta.
Evet.
Peki o eğilme, diz bükme onları ne zaman yapması gerekli hocam hasta? Çünkü haliyle diz.
Diz, evet. Diz bükme işlemi de yine ameliyattan ertesi gün fizyoterapist eşliğinde ve C P M dediğimiz dizi hastayı yatırıp büken bir cihaz eşliğinde hemen ertesi gün bükmeye başlıyoruz. Yaklaşık onuncu gününde, on beşinci gününde bunlar yapıldığı zaman hasta dizini yüz on yüz yirmi derece, yani tamamen bükebilecek pozisyona geliyor.
Peki hocam şey, e, çünkü insanlar artık genelde herkes araba kullanıyor. Diz protez ameliyatı yapıldı. Ne kadar süre sonra araba kullanabilir?
Yaklaşık bir buçuk ay civarında araba kullanmasına izin veriyoruz. Bazı hastaların kas gücü çok fazla oluyor. Onlar daha erken de araba kullanabiliyorlar ama ortalama bir buçuk ay diyebiliriz.
Bir, yani Müslüman bir ülkeyiz. İnsanlar daha çok ibadetlerine dikkat edenler var, namaz kılanlar var. Peki diz kireçlenmesinde, diz kireçlenme esnasında ya da ameliyattan sonra namazın ne yapması gerekli? Bunlarda nelere dikkat etmesi gerekli hocam?
Şimdi şöyle, şimdi şöyle diz protezi yapıldıktan sonra ameliyat sonrası süreçte fizyoterapiyle ve e, dediğimiz cihazlarla dizin tam fleksiyonu sağlandığı zaman hasta normal bir şekilde namazını kılabilir.
Nasıl yapılması gerekli?
Bunda hiçbir engel yok.
Peki diyelim ki yaş biraz daha kırk yaşlarda hocam. Biraz kilosu var. Bu insanlar size geldi, diz kireçlenmesi var. Biraz egzersiz yaparak ya da biraz kilo vererek bu sürece hiçbir tedavi kullanmadan işte, tedavi yanıt vermiş olabilir mi?
Tabii ki yani hastalarımız kilo verdiği zaman ama hafif evre olma şartıyla, hafif orta evre şartıyla kilo verme ve egzersiz programlarıyla çok fayda göreceklerini ve şikayetlerinin çok azalacağını bilebilirler yani.
Peki iki dizde de kireçlenme olduğunu düşünürsek hocam, aynı anda ikisini de sıvı verebiliyor muyuz? Kök hücre yapabiliyor muyuz?
Tabii ki her iki dizi aynı anda yapılabilir.
Peki platin de aynı, yani diz protezleri de aynı şekilde takılabiliyor mu?
Protez de takılabilir. Onun e, hani hasta açısından avantajı ve dezavantajları var. Avantajı nedir? Hasta iki dizinde de ileri, ileri derece kireçlenme varsa ve eninde sonunda ameliyat olacaksa aynı seansta kurtulmuş oluyor her ikisinden birden. Bir daha ameliyat olmuyor. Dezavantajı nedir? İki diz birden olduğu için fizyoterapi süreci, işte diz bükme, yürüme vesaire süreçlerde biraz daha zorlanabilir sadece. Bu dezavantajı var.
Peki diz protezleri takıldı. Nelere dikkat etmesi gerekli? Hasta bunu tekrar nüksetmemesi gerekli ya da tekrar böyle bir ameliyat, ikinci ya da üçüncü bir ameliyat olabiliyor mu hastalar?
Ee, şimdi şöyle, diz protezinden sonra hastanın bir defa kilo almaması gerekiyor. Kilo aldığı zaman oradaki protezlerde sonuçta bir yük taşıdığı için e, o kilo o protezlerde sorun yaratabilir. Ne yapabilir? Baskıyı arttırıp orada gevşeme dediğimiz vücudun onun e, protezler vücudun yükünü taşımayabilir. Kilo almamaya dikkat etmesi gerekiyor. Sonraki ameliyatlar dediğiniz şeylere revizyon protezleri diyoruz. Bunun e, başlıca iki sebebi var. Bir tanesi enfeksiyon. Diz protezlerinde çok nadir olsa da görülen bir komplikasyondur. Enfeksiyon olduğu zaman ve bu enfeksiyon proteze bulaşmışsa mecburen o protezi bir şekilde o e, enfeksiyonu o protezden temizlemek gerekiyor. Bunun için yapılabiliyor. Bir de yıllar geçtikçe Hasta işte kilo problemi yaşarsa ya da herhangi bir travma geçirirse, protezle ilgili bir problem yaşarsa o protez gevşeyebiliyor. Gevşeyince hasta ağrı hissetmeye ve diz hareketlerinde zorlanmaya başlıyor. İkinci sebebi de revizyon protezinin bu oluyor.
Peki hocam neye dikkat etmesi gerekli hastanın herhangi bir enfeksiyon olmaması için?
Bu hastanın hastayla çok ilgili değil aslında. İmmün sistemle ilgili, yani hastanın e, bağışıklık sisteminde bir problem varsa vücudun herhangi bir yerinden diz enfeksiyonu gelişebiliyor. Ee, onun dışında hastanın çok dikkat edeceği enfeksiyon açısından beslenme olabilir. Ee, beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor.
Peki bu ameliyattan sonra nelere dikkat etmemiz gerekli beslenme açısından, herhangi bir önereceğiniz bir şey var mıdır hocam bu konuda?
Yani beslenme açısından e, tabii kalsiyum takviyesi e, öneriyoruz.
Hani kalsiyum, magnezyumdan ağırlıklı mı?
D vitamini çok önemli. Bütün eklemler için, kemikler için önemli olduğu gibi D vitamini çok önemli. Özellikle şekeri ve kolesterolü yükseltici diyetlerden kaçınması gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar önemli. Bu şekilde.
Peki hocam normal e, diz protezleri takıldı, sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Herhangi bir komplikasyon gelişmedi. Tekrar ameliyat olabilmesi için o deform olması kaç yıl geçmesi gerekli aradan? Böyle bir...
Son dönemde iyi bir teknikle yüksek teknolojik protezler yapıldığı zaman öyle bir ameliyata e, gerek kalmıyor. İkinci bir ameliyata gerek kalmıyor.
Peki hocam hastalarınızın diz kireçlenmesi için dikkat etmesi gereken unsurlar nelerdir?
Ya daha önce de bahsettik. E, Kilo almaması gerekiyor. Bu çok önemli. Günlük belli bir süre, ortalama bir saat civarında düz bir zeminde yürüyüş yapmasını öneriyoruz. Egzersizler veriyoruz. Onları yapmasını istiyoruz. Bacak güçlendirici egzersizlerini. Dizini zorlayacak işte çömelme tarzı, merdiven inip çıkma tarzı zorlayıcı faaliyetlerden kaçınmasını istiyoruz.
Yani diz kireçlenmesi oldu, insanlar haliyle yüksek binalarda oturuluyor artık ya da asansör yoksa üçüncü ya da dördüncü, beşinci katta oturuyorsa bu insan nasıl bir çözüm üretmesi gerekli?
Evet.
Yani asansörü mü kullanması gerekli?
Nasıl bir...
Yani asansörde olmadığını nasıl inip çıkması gerekli?
Tabii asansör varsa asansör kullanmasını öneriyoruz. Onun dışında merdivenleri tek tek inip çıkma. Yani dizini birden zorlayıcı şekilde değil de tek tek inip çıkmasını öneriyoruz hastalara. O şekilde.
Peki hocam hani bazı mesela bel fıtıklarında ya da boyun fıtıklarında şey, yüzme önerilebiliyor. Diz kireçlenmesinde de yüzmenin faydası var mı? Yani önerebiliyor musunuz hastalara ya da düz yürüyüşü?
Tabii ki. Tabii düz yürüyüşü de öneriyoruz, yüzmeyi de öneriyoruz. İkisi de fizyoterapi amaçlı, kas güçlendirici olarak e, diz kireçlenmesinde bayağı e, tedavi protokolünde yer alıyor.
Diyelim ki hiçbir şekilde ameliyat olamayacak bir hasta, diz kireçlenmesi var. E, fizik tedavi gerçekten bu konuda etkili mi? Öneriyor musunuz fizik tedavi?
Tabii ki fizyoterapi yöntemleri son dönemlerde, son yıllarda çok gelişti. Özellikle kas güçlendirici egzersizler, bunları uyaran cihazlar, e, Bu yöntemlerle hastanın kasları ne kadar güçlenirse dize binen yük o kadar azalır ve şikayetleri de doğal olarak o kadar azalır.
Programın sonuna yaklaşırken hocam değerli seyircilerimiz için ne söylemek istersiniz? Ne tavsiyelerde bulunmak istersiniz sağlıklı kalabilmek için? Çünkü artık pandemiden sonra insan sağlığının duruşu ya da yürüyüş bunlar da çok çok etkili olmaya başladı. Çünkü insanlar online çalışmaya başladı, hareketlerimiz kısıtlandı. Bunun için neler söylemek, neler önermek istersiniz?
Evet, insanların kendi sağlıkları için mutlaka kendilerine sağlık açısından bir belirli bir zaman ayar, ayar, ayırması gerekiyor. Özellikle her gün bir ila üç saat arasında yürüyüş yapıp temiz havada doğal beslenerek kendi eklem sağlıklarını, onun dışında kalp sağlıklarını koruyucu şekilde kendilerine sağlık açısından zaman ayırmaları gerekiyor. Şöyle bir kanı var, ben çok hareketliyim, şu işi yapıyorum, bu işi yapıyorum, ben de niye kireçlenme, ama bu çok yanlış bir düşünce. Kendisine zaman ayırıp kendi sağlığıyla ilgilendiği zaman bunu çok daha iyi fark edeceklerdir.
Kıymetli vaktinden zaman ayırıp çok değerli bilgilerini bizimle paylaştığı için çok teşekkür ederiz. İnşallah başka programlarda tekrar görüşmek üzere. Yayının tekrarını izlemek isteyenler sosyal medya hesaplarından Sağlık Vakti programının tekrarını izleyebilirler. İnşallah haftaya aynı gün ve saatte çok değerli konuk ve konularla görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın.